Ben bu sene müracaatta bulunacağım yalnızca bizim de köpeğimiz var Lucky diye.
Hı hı.
Ben de Kınalı Adalıyım. Hakikaten adalarda böyle bir sorun var adalarda.
Oo, bütün adalılar toplandık.
Evet.
Kediler aslında bu sene bir başkanla görüşebilirsek ki görüşürüz tabii ki. Bu konuda biraz daha duyarlı olabiliriz. Yani inanılmaz bir
Aynen öyle.
Bak küçük bir şey söyleyeyim mi?
şekilde.
Hani sanatçının görevi, hemen bitireceğim. Adalardan açıldı.
Ya estağfurullah, istediğin gibi söyleyebilirsin.
Yani şimdi mesela işte biz Burgaz'dayız. Adalarda şöyle bir şey var. Yani işte tüp kullanıyoruz. Bir gün ya benim haberim yok yani ne oluyor ne bitiyor tüpten annem alıyor o tür şeyleri. Bir gün gittim, parası yokmuş, tüp bitmiş. Gittim tüpçüye, ne kadar? 75 lira dedi. Ya İstanbul'da 67 lira bu tüp. Bizde niye 77? Açtım telefon. Dediler ki bütün her tarafta 67 lira tüp. Ya adalarda böyle bir haksız rekabet başlamış. Bunun üzerine ben başladım o tüp firmalarıyla konuşmaya, tweetler yazmaya başladım Twitter'dan. Ve en son indirdik 67 liraya bütün adalarda. Yani bu belediye başkanının görevi ama maalesef bizim belediye başkanı yani işte sanatçının görevi bu.
Hayırlı uğurlu olsun. Sanatçının görevidir bu.
67 liraya indirdik biz. 8 lira farkı bana hemen getirdiler verdiler. Ya 8 lira benim için bir şey olmayabilir ama 400 lira emekli aileyle yaşayan aile var. 800 lira asgari ücretle yaşayan aileler var. Yani bunlar için 20 ekmek parası bu ya. Hani biz sanatçıysak bunları işte yapmamız lazım. Yani indi o tüp fiyatları şimdi.
Doğru.
Yani
Güzel, harika.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz sana bütün adalar halkı olarak.
evet.
Vahe ayrıyetten teşekkür ediyor. Şener abi alayımıza selam göndermiş. Şener Şen'e biz de buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Madem Şener Şen dedik, o zaman Emel Sayın demeden olmaz. Veririz bakalım Kavanoz İpli Dünya'nın müziğini. Bilirsiniz efendim bu bölümü. Kavanoz İpli Dünya. Bu programın en ünlü bölümlerinden bir tanesi. Çünkü burada soruları ben hazırlamıyorum. Burada soruları sadece izleyiciler hazırlıyor. Ve kime ne çıkarsa bahtına. Bayıcığım, özel bir renk tercihin var mı? Sarılardan gidelim mi?
Olur, sarı gidelim.
Bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Sadece isminizi ve gönderdiğiniz kenti ve edepli bir sorunuzu rica ediyoruz. Biz de onları her gece konuklarımıza soruyoruz. Gülfem Demirtaş İstanbul'dan soruyor. Kimin gözünü korkuttun?
Hiç kimse.
Hiç korkutmadın mı?
Yok.
Abi sendeki adele bende olsa var ya, alayının gözünü korkut. Yani ha. <laughs> Hep barış sevdin yani.
Evet yani.
Güzelmiş peki. Melisa Peynirci İstanbul'dan soruyor Songül Hanım. Seni kıskandığını hissettiğin bir tanıdığın var mı?
Ay çok ayıp söylemeyeyim ya. Var tabii.
Niye öyle uğrama?
Dibimde oturuyor, dibimde.
<laughs> Yanında oturuyor, dibinde.
Dibimde otur. Kıskancın ta kendisi.
Allah aşkına. Kim kıskanabilir ki seni ya?
Her gün kıskanıyor. Ben öyle şeyler yapıyorum ya hazırlanırken falan. Mesela saçımı geç fönlüyoruz, çok konuşuyoruz. Diyorum ki bak kıskançlığından bitiremedi. Kıyafeti en son giyiyorum bak kıskanıyor, kötü giyineyim, kötü çıkayım, anında çıkayım diye bak giydirmiyorsunuz. Yapıyorum öyle şey. Öyle şeyler olduğunu düşünmüyorum.
Yap.
Ben de kimseye kıskanmıyorum, kimse de beni kıskanmıyor.
Tatlı kıskançlık. Boş ver. Olmaz öyle şey zaten. Uğur, fanlarına nasıl bir isim takardın? Özlem Aydoğdu Ordu'dan soruyor. Seçenekler de vermiş. Ciciş, pampiş, kankiş gibi.
Vallahi ben Kanki diye bir şiirim vardı. Kankiş derdim herhalde.
Kankiş mi derdin?
Çok cicişli bicişli bana uymazdı herhalde.
Güzel.
Evet.
<laughs> Bozar bu yaştan sonra.
<laughs> Bozardı cicişli evet.
Cicişler bicişler. Peki Mehmet Esen, Nihat Aktan Burdur'dan soruyor. Mucize diye niteleyeceğim bir olay yaşadın mı?
Evet, benim doğumum mesela mucizedir.
Hayırdır abi?
Çok kısa hemen...
Allah'ım! Dönüyorum sana.
Ya ben çok kaderci bir adamım. Ve çok ölümlerden döndüm. İlk benim birincisi annem hamile kalıyor ve aldıracak beni. Hasta, babamla konuşuyorlar. Abim var o sırada. Başka bir çocuk ilgilenemeyecekler. Yani maddi manevi nedenlerden. Beni işte ben annemin karnındayım işte o zaman. Hastaneye gidecekler. Fakat dayım kalp hastası o zaman. Ali Beyköy'deler onlar. Annem diyor ki hastaneye giderken bir de kardeşime uğrayalım. Gidiyorlar anneanneme arada annem diyor ki ya işte çocuğu aldırmaya gidiyoruz hastaneye. Dayım bunu duyuyor. Annemi çağırıyor, diyor ki ne olur bu çocuğu aldırma. Ben biliyorum diyor erkek doğacak ve benim adımı koy ona diyor. Ve annem o aldırmaktan vazgeçiyor beni. Ve ben doğuyorum. Aynı kalp hastalığı da bende oldu.
Öyle mi?
Ve aynı şekilde doğdum. Dayımın adını aldım ve dayım işte bir hafta sonra kaybetmişiz dayımı.
Dur şimdi yaz.
Ya birincisi bu mucize yani. Ondan sonra %50'lik bir ameliyat oldum ben.
Hakikaten.
12 Eylül'de girdim çıktım <laughs> yani.
Hakikaten sen yaşıyorsan bir mucize bu. Çok güzel.
Gerçekten ben
Evet, hepsi bir mucize. Mehmet Esen bir mucizedir yani kısaca.
gerçekten bana hep şuna inanırım ben. Yani yaşıyorum çünkü bana bir söz söyletmek istediğine inanıyorum Allah'ın. Yani o yüzden de düzgün yaşamaya çalışıyorum. O yüzden yanlışa hayır diyerek yaşamaya çalışıyorum.
Peki, gayet güzelmiş. Ankara'dan Büşra Tek soruyor. Araba ya da evin buharlaşan camına hiç resim yaptın mı?
Arabamın yaptım.
Ne yaptın? Ne resmi yaptın?
Yani tuhaf gelecek sana ama
Estağfurullah.
Ben küçüklüğümde işte böyle halının üstünde, o zaman böyle oyuncaklar falan yok. İşte tek kalem aç ya da çift kalem aç, kalemlerle yaptırırdım. Öyle bir futbol sahası çizdim arabanın camına. Ki futbolculara koydum. Bundan da Allah rahmet eylesin Büyük Adalı Lefter'e, Lefter
Lefter Usta ya.
Evet.
Evet.
abimize, Lefter Usta'ya.
Ver Lefter'e, Lefter'e.
Çok sevdiğim de bir abimdi.
Bütün kavanoz soracak mısın bize ya?
Nur içinde yatsın.
Tabii canım hepsi.
Merak ediyorum ya.
Rauf Denktaş'ı da kaybettik.
Açıyor devam ediyor.
Başımız sağ olsun.
Maç kimle kim arasında oynamıştı? Manchester Barcelona.
Ya o zaman Liverpool hastasıydım.
Oo, asla yalnız yürümeyeceksin. Rahat olabilirsin. Peki. Otobüste otururken yaşlılara yer vermemek için hiç uyuma taklidi yaptın mı?
Hayır.
Otobüste oturdun mu?
Oturdum tabii.
Yaşlılara yer verdin mi?
Ben 8 sene Aksaray'a Arif Sami Müzik Okulu'na gittim. 8 sene babam beni duraktan alıyordu Aksaray'da. El ele yürüyorduk. Okula gidiyorduk. Oradan çıkıyorduk el ele eve geliyorduk. Biz genelde ayakta oluyorduk.
Anladım.
Baba kız.
Güzelmiş. Dolayısıyla ayakta olursun.
Evet.
Oturamayınca zaten yer veremiyorsun doğal olarak. Evet, Uğur Arslan'a geliyoruz abi. Uf, güzel bir soru bakalım. Çanakkale'den Akın Bilir soruyor. Nasıl bir felaketi yaşamaktan hep korkmuşsundur?
Nasıl bir felaketi yaşamaktan hep korkmuşumdur? Felaket yaşamaktan korkmamaya çalışıyorum. Çünkü neden korksam hep başıma geliyor. Dolayısıyla pişmiş tavuğun başına gelmeyenler bile başıma geldiği için elimden geldiğince hiçbir şeyden korku taşımamaya çalışıyorum.
Yoksa neden korkarsam gelir bulur beni diyorsun.
Gerçekten öyle, evet.
Tamam abi, korkusuz yaşamak en güzeli. Denize girerken Mehmet, kamyon iç lastiğini can simidi olarak kullandın mı? Eren Avcı Adana'dan soruyor.
Ya küçükken çok severdim.
Şambreli.
Ve bir de deniz çok soğuksa orada oturmak çok keyifli olurdu ya.
Şambrel güzeldir ama değil mi? Böyle traktör şambreli kullananlar vardı ya.
Evet, evet. Güzel. Şimdi onun böyle modernini yapmışlar. Böyle
Pembe şeklinde,
Bildiğim bot
çizmişler.
evet.
şeklinde değil mi? Çizmişler.
Resim <laughs> aynı nostalji.
Nostalji yapıyoruz.